Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin en çok sevilen kadın oyuncularından olan Neslihan Atagül'ün bir reklam filmi için kamera karşısına geçti. Pembe Top Sahalarını projesi meme kanserine karşı olan bir projedir arkadaşlar. Neslihan Atagül bu projede yer aldığı için gurur duyuyorum dedi kendisi. İşte Neslihan Atagül'ün bu reklam filminden olan yepyeni fotoğraflarını sizler için videomda düzenleyip be-, sizlerin beğenisine sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.